Geçtiğimiz ay kendisi gibi oyuncu olan ağabeyi Ali Murat Altunmeşe'yi kaybeden Fırat Altunmeşe'den ilginç bir paylaşım geldi. Instagram'da takip ettiği kişiler için "alayınız sahte" ifadelerini kullanan Altunmeşe, "Çoğunuzu takipten çıkıyorum çünkü genel olarak ilgimi çekmediğinizi fark ettim" açıklamasında bulundu. Ve usta sanatçımız İzzet Altınmeşe haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İzzet Altınmeşe'nin 42 yaşındaki büyük oğlu Ali Murat Altunmeşe hayatını kaybetti. Son olarak Barbaroslar Akdeniz'in Kılıcı dizisinde rol alan Ali Murat Altunmeşe'nin vefat haberi sevenlerini ve ailesini yıktı. Ağabeyi Ali Murat Altunmeşe'nin acısı ile sarsılan 31 yaşındaki Altunmeşe, haftalar sonra ilk kez yayınladığı bir gönderide, Instagram'da takip ettiği herkesi silmeye karar verdiğini açıkladı. Ünlü isim, paylaşımında şu ifadelere yer verdi: "Çoğunuzu takipten çıkıyorum çünkü genel olarak ilgimi çekmediğinizi fark ettim. Bunun sevgiyle, değerle alakası yok ama kırılan varsa hemen takipten çıksın. Zaten hepinizi çok seviyorum da demedim. Öpüyorum. Daha çok çıkacaktım, yoruldum. Sonra devam edeceğim. Geride kalanların hepsi de ilgimi çekiyor diye bir şey yok. Yani ben seni gerçekten sevebilirim ama yazlıktaki fotoğrafın ya da nişan fotoğrafın ilgimi çekmiyor. Bazılarınızı da sevmiyorum. Alayınız sahte." Mersin'de bulunan ünlü sanatçı İzzet Altınmeşe'nin oğlu Ali Murat Altunmeşe, Merkez Yenişehir ilçesi Limonluk mahallesinde kaldığı apartmanın 11. katından düşerek hayatını kaybetti. Yaşanan acı olayla ilgili açıklama yapmak üzere kamera karşısına geçen İzzet Altınmeşe şunları söyledi: "Çok değerli dostlarım, sevgili kardeşlerim, sevgili bacılarım, işte yalan dünyadan bir gerçek yaşam daha yaşadık. Hepimizin yaşadığı veya yaşayacağı, bu tür yaşamın içinden dediğimiz, acı da olsa tatlı da olsa, yüce Yaradan nasip ediyor. Evet, yakın zamanda bize emanet edilen evladım, Ali Murat'ın cenazesine lütfedip uzaktan, yakından gelenler ve gelemeyenler ve yanımda olanlar, uzaktan sevenler, yakından sevenler, hepinize ama hepinize, bütün Türkiye'min güzel insanları, sizlere çok teşekkür ediyorum. Allah bütün geçmişlerinize rahmet etsin. Allah evlatlarınızı bağışlasın. Allah evlat acısı kimseye tattırmasın. Allah'a emanet olun." Dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.